Herkese selamlar. Günün banko maç listesini çıkardım. Bu maç listesinde ülke maçlarına yer vermedim. Ülke maçları zaten çoğu oransız. İtalya'nın, İngiltere'nin, Portekiz'in hiçbir takımın oranı yok. Oranı olmadığı için de diğer liglere yöneldim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz bana destek olabilirsiniz. Geçelim tahminlere. Burada dediğim gibi ben bankoları çıkardım. Bunlardan birini, ikisini, üçünü ya da benim gibi beşini kombinleyebilirsiniz. Beşini kombinlemenizi ben çok tavsiye etmiyorum. Fakat ben bir deneme yapacağım. O yüzden aldım. İlk maçımız Eibar maçı. Eibar Andorra maçı. Eibar listenin başında. Ve bir maç eksiği var. En yakın puan farkı rakibine dört. Andorra ise kendi çapında düşme potasından yukarıda, en azından yedi puanlık bir düşme şeyinden uzakta. Bu yüzden Eibar'ın galibiyeti Andorra'ya çok büyük bir eksi yazmaz. Ki artık son on haftaya girildi bu ligde. Son on haftada Eibar'ın buradan kopacağını ben çok düşünmüyorum. O yüzden Eibar'ın galibiyetini önerdim. Eibar kazanır. Yine aynı şekilde buradan şey yapabilirim. Devam edelim. Granada maçına geçeyim. Granada'nın Real Oviedo maçı var. Granada'da ilk iki potasından direkt play-out oynamadan üst lige, İspanya, İspanya Ligi'ne çıkabilmek için La Liga'ya elinde bir bilet bulunuyor ve Levante'nin otuz üç maçlık periyotta olduğunu varsayarsak Granada'nın bir puan pardon bir maçlık eksiği var. Yine Oviedo düşme potasından altı puan yukarıda. Yani bu sıfır sıfıra yatacaktır. Fakat Granada da artık buradan La Liga'ya çıkmak istiyorsa bu maçı artık evinde bir zahmet kazanması gerekiyor. Bu yüzden Granada da denenebilir. Bu arada bunları seçmemdeki en büyük sebep bunların hiçbirinin fark ettiyseniz deplasmanda denk gelmemeleri. Yani hani ligin ilk üç takımları, dört takımları bu hafta hep kendi evinde oynuyor. Yani hiç sürpriz çıkmayabilir gibi geldi. Bu yüzden seçtim. Yani Eibar Andorra terste olsaydı bu tercihi yapmazdım. Las Palmas'ta da yine benzer bir senaryo var. elli sekiz puan. Zaten puanları görmüştünüz. Çok yakın. Levante'nin bir maç fazlalığından az önce bahsetmiştim. Gijon düşme potasına daha yakın. Burada da zaten öyle bir şey var. Andorra'ya kadar yani otuz yediden kırka kadar üç puanlık farkta burada neredeyse altı takım oynuyor. Ve burada da bir puana neredeyse üç sıra atlıyorsunuz. Ligin birincisi olabiliyorsunuz, çıkabiliyorsunuz, play-out'a kalabiliyorsunuz. O yüzden çok kritik bir hafta.
Artık son on haftaya girdikleri için Las Palmas'ın son maçında da kaybettiği için çok büyük bir avantajı ittiği için şu Tenerife maçında evinde ne yapıp edip taraftarının yüzünü güldürmesi lazım. Çünkü Las Palmas son üç maçtır gördüğünüz gibi alabildiği üç maçta dokuz puan yerine iki puan, getirilip gidilen yedi puan var. O yedi puan şu an Las Palmas, Las Palmas'ta olsa altmış beş puanla ligin zirvesinde yer alacaktı. Bu yüzden Las Palmas'ı da deneyebilirsiniz. Dediğim gibi üçünden hangisini seçeceğiniz size kalmış. İsterseniz üçünü yazın, ister ikileyin. Ben üçünü de yazdım. Ne olur ne olmaz. Büyük ihtimalle bunlardan biri patlayacaktır. Genelde ligin başındaki patlar. Eibar patlar. Buradan patlarsa büyük ihtimalle. Yine geçelim Hollanda'ya. Hollanda liginde de enteresan karşılaşmalar var. Bu tabii Hollanda'nın alt ligi, ikinci lig. Den Bosch'u herkes biliyordur. Yani eksi otuz avarajla özellikle yediği on iki sıfırlık şurada pardon on üç sıfırlık maçtan sonra yani Hollanda ikide kim bunu karşısında görürse deplasmanda üst yazıyor neredeyse. Ben de bu şeye devam ediyorum. Heracles evinde bol gol atabilen bir takım ve gol yemeyen bir takım bir de üzerine. Ve takımı artık iki üçü attıktan sonraki Den Bosch'un ne kadar boş bir takım olduğunu da öne alırsak Heracles'in üç golü çok büyük bir sürpriz olmaz gibi geliyor ki Heracles de bir nevi bir maç eksiğiyle altmış altı olduğunu düşünelim bu maçı. Alır bunu çok rahat. üç puanla bu ligi birinci bitirmek, şampiyon olarak bitirmek isteyecektir. Den Bosch gibi bir takıma kendi evinde çok rahat üç gol atacağını düşünüyorum. Ki son dört maçında Heracles'in sadece A Z Alkmaar'a iki gol atabildiğini görüyoruz. Ki A Z Alkmaar'ın da avarajı sıfır zaten. Yani onuncu sırada göbekte bir takım. Den Bosch o takım değil. Den Bosch çok rahat üç yer. Yani karşısında Heracles olmasa da başka bir takım olsa da Den Bosch üç yer. Zaten gördüğünüz gibi üçten hariç yemediği tek maç Den Haag maçı. O da kendi evinde. Deplasmanda üç aşağısında yediği bir tane maç yok Den Bosch'un. Bu düzenek devam eder gibi geliyor. Ben bu maçın yarın en banko maç olduğunu düşünüyorum. Den Bosch maçı bana göre iki buçuk üstü, evin iki buçuk üstü. Yarının en banko şeyi maçı. Benzer bir senaryoyu William'ın genç takımıyla Maastricht için de söyleyebiliriz. İki tane çılgın takım. Maastricht defansif manada çok dağılıyor deplasmanlarda. Evinde genelde düşük skor üretiyor. Deplasmanda açık oynuyorlar. Evine geldiği zaman kazanmaya oynuyorlar. Fakat bunların da form grafiğine baktığımız zaman sadece evinde kazanabildiğini görüyoruz. Hatta evinde lideri de yendi. Zwolle'yi yendi. Sonra sonuncuyu da yendi. Fakat deplasmandaki tüm maçları kırmızı.
Willem iki de evinde en azından dirençli bir takım. Yani iki gol çok rahat görebilen bir takım. Bunu bir nebze sürpriz olarak ekledim. Ya ben Willem ikinin bir buçuk üst olacağına neredeyse eminim. Fakat üçüncü gol bu işin sürprizi. Oran cezbetti. Yani denemişken madem bunların bankosunu yazıyorum. Bunu da iki buçuk üst aldım. Diğer maçı da iki buçuk üst alayım dedim. Ev sahibinin golünün iki buçuk üstünü bu şekilde aldım. İsterseniz daha banko olsun istiyorsanız bunların ev sahibi bir buçuk üst, ev sahibi bir buçuk şeklinde kombinleyebilirsiniz. Bu oran ve sizin seçiminize kalmış. Videoya yorum atabilirseniz bana destek olursunuz. Herkese bol şans.